I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying.
PlayStation beş için alınacak vergilerin listesi. otuz Eylül öncesi. bir. dört yüz kırk dokuz A B D doları geliş fiyatı. iki. Artı yüzde elli gümrük vergisi. Artı yüzde on sekiz K D V. Artı yüzde yirmi Ö T V. Artı yüzde bir Kültür Bakanlığı payı. Artı yüzde on T R T payı. T R T payı gerçek? Ne, nasıl yani? N- niye T R T pay alıyor buradan? Neden abi? T R T bandrolü vuruluyor anlamsızca. Televizyona bağlanıyor ya ondan.
<laughs> Radyo, televizyon.
Allah sen çok şükür ya Rabbi ya.
Vergiden PlayStation alınıyor abi.
Vergiden PlayStation. Gizabet. P S beş yerine bir tane P S iki, bir tane P S üç alırım. Reis salah değiliz ki.
Mantık.
Çok iyi. Ha, Egemert bunu iyi açıklar. Egemert demiş Kültür Bakanlığı bandrol için para alıyor. T R T payı tüm radyo alıcı verici cihazlardan alınıyor.
Alıcı verici Lubunya.
Vay be. Berke Gürsoy yirmi beş lira. Merhabalar abi, kolay gelsin. dört beş yıl aşkın tarihiyle ilgileniyorum ve Instagram'da ufak bir kendi çapımda paylaşım yaptığım tarih sayfam mevcut. Rica etsem müsaitsen inceleyebilir ve destekler misin demişsin ama link gelmemiş büyük ihtimal. Aynen, link sığmamış kardeşim. Baba çok uzun yazıyorsunuz donate'e. O yüzden link sığmıyor. Önce linki yazın, ondan sonra yazın yazınızı. Bu arada otuz Eylül demesinin sebebi otuz Eylül sonrası yüzde elli olan gümrük vergisi yüzde yirmiye düşecek. Konsol fiyatı uc- ucuzlayacak yani. Ha.
Burak yaşadık.
Ruj.
Ya Yasemin. bin beş yüz lira düşecek. İyi. altı K falan olacak o zaman.
Her şeyde mi yüzde yirmiye düşecek o bütün? Her şey mi ucuzlayacak?
Gümrük vergisi dediğine göre öyledir büyük ihtimalle.
Melpi otuz sekizinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Boss Life'ın rozeti hala gelmedi bana Ferit. Mustafa abi <laughs> nasıl bir internet explorer'sın abi? Boss Life'ın rozetini biz herkese dağıttık, nasıl gelmedi? Gereken şeyleri yapmamışsın demek ki.
Abi cevap gibi duruyor.
Herkese ulaştık. Ulaşmaya çalıştık. Discord'dan yazın dedik. Bir hanımefendi aradı beni, adresi falan aldı. Bana gelmedi. Abi kargoyu almamışsındır o zaman. Niye yollamayalım yani? Bizlik bir şey yok. Biz herkese yolladık. Herkes story motoru attı hatta.
Ay, ay. E bize var dendi. Gelmeden o zaman.
Ota satış karı eklenmemiş hali de yedi bin küsur olan. Aynen bu arada beyler, kafanıza takmayın. iki bin yirmi üç az kaldı şunun şurasında. Yani her şey beleş olacak zaten yani. Boru bir çıkarttık mı? Üstüne para bile alırız. P S beş neymiş yani? P S altı Bor Edition çıkartırız abi. Siz rahat olun, geliyoruz. Az kaldı. <clears throat> Battlefield serisi Steam'de. Harbi mi?
Ve bayağı yüzde yetmiş beş indirimli falan koymuşlar Battlefield üçü falan böyle ilginç.
Oha. Oha, Battlefront iki falan Steam'e gelmiş. E ben mesela orijinimde var ya Rauf. Buraya geçiremiyor muyum?
Yok kanka.
Sanmam.
Sikeyim ya.
Ama mesela şeyi getirseler çok tatlı olabilir. FIFA'yı falan.
FIFA'lar da gelecekmiş galiba, biri yazmıştı chatte. Yine de orijin kurdu.
Bir de FIFA'yı getirdikten sonra crossplay'ı açsınlar.
Tabii canım.
Bam bam bam.
B F iki P S Plus'ta ücretsiz bu arada. Ya Egebert kaydırmalı yaptır hemen ha. Tracker Fevz. beş kişi hesaplık hediye ettiğin için çok teşekkürler. Çok sağ ol Cansın.
Kaydır gel. <laughs> Ege Mert yanmayalım mı ya?
Egebert yok mu bir P S beşimiz ya? Ha? Kaydırmalı atmadım mı ya story sizin için? Ben senin Assassin's Creed Odyssey oynamanı çok istiyorum. Abi yeni oyununu oynayacağım. Mustafa abi. Vallahi oynayacağım. Vallahi bak. Valala valala. Az kaldı abi. Berke Gürsoy. Abi özür dilerim ilk başımda. Umarım şimdi başarabilmişimdir. Ekibe de selamlar. Kolay gelsin. Eğer link olmazsa sana zahmet Instagram'da. Tamam kardeşim, bakıyorum. O bayağı da takipçin de var.
Aha Ferit. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. Tıraş bıçağı firmasının Gillette tüm dünyada yayınlanacak reklam teklifini reddeden Tarık Akan'ın kapısı bu kez otomobil reklamında oynaması için çalındı. Yanıtı yine hayır oldu. Daha sonra şampuan, diş macunu, banka ve birçok önemli firmanın reklam tekliflerine de yanıtı her zamanki gibi hayır oldu. Niye ya? Bu astronomik reklam tekliflerini hiçbir düşünmeden reddeden Tarık Akan bunun sebebini o dönemde şöyle açıklamıştı. Bu teklifler Tarık Akan olduğum için yapılıyor. Bu adı ben kimden aldım? Sinema seyircisinden aldım. Onlar beni Tarık Akan yaptılar. Şimdi bu tekliflere evet dersem onlardan aldığım bu adı onlara tekrar satmış olurum. Dünyada her şey para değildir. Hasiktir. Duyara bak.
İlginç bir yaklaşım.
Ağır duyarcı çıkmış <laughs> Tarık Akan.
<clears throat> Hashtag Efso duyarlar amına koyayım. Bu ne?
What the f... İlginç. Luxit hoş geldin. İyiyim abi. Tracker Faves Street sıfır altı hesaplık hediyenin için çok teşekkürler. Speko üç aydır. P S beş on bir K olacak diyorlardı. Yayınlar seviliyorsun. Yok ya, on bir K ne amına koyayım. yedi K'da herkes yedi K diyor. Yani benim duyduğum hep bu. Ha yan da koyuluyormuş ya. Abi senin hediye etmenle alakası yok ki Mustafa abi. Ben oynamak istemiyorum ben. Neden anlamıyorsun abi? Oynamayacağım amına koyayım ya. Abi oynamayacağım, oynamayacağım. Vallahi oynayacağım ben.
<laughs> Oyunu, oyunun kodunu peçeteye yazıp yola değil mi?
Ya inanılmaz ya.
Oyna lan.
Evet ben sana alırım.
Dönemde orta düzeyde render ve oyun kaldırabilecek bir sistem ne kadara toplanır? Hem render hem oyun.
Ütopya.
Bir on beş K'sı var ya.
yedi bin T L. Ha.
yedi bin mi?
Minimum on beş.
Orta, orta düzey.
Orta düzey mi dedi? Orta düzey dedi, doğru. Aynen yedi bin lira falan. ikiye böl on beşi, anladın?
Kardeşim sen on beş ver bana, ben sana toplarım.
Hadi lan artık lan.
sekiz K'ya toplanır, topladık demiş bak Aurora. Ha bitirdi.
Connected.
Ya niye bunlar nerede?
Sound muted.
Ha buradalar.
Yeni bıçak geldi, bir de Marshall skin'e baksa. Evet evet gördüm, onlara baktık dün, baktık Vizaran. Oyunu bitireceğine inanıyor musun? Evet inanıyorum. Allah Allah. Sony dört. Fethi abi merhaba, ilk defa Frag Movie çekmeyi denedik.